Mezopotamya Ekspresi hazır. Mezopotamya turistik seferleri 17 Nisan'da başlıyor. Seferler Ankara-Tatvan ve Ankara-Diyarbakır güzergahında gerçekleşecek.
Ankara Tatvan, öyle mi?
Ankara-Diyarbakır, evet.
Oh çok güzel ya. Tatvan. Tatvan Van. Van'ın diğer ucunda da Van var tabii. Gemiyle o tren ta şeye kadar gider. Vallahi İran'a kadar gider. Özalp'a kadar gider. Öbür tarafta da dediğimiz gibi Güneydoğu'ya iniyor. Tabii bu trenlere ihtiyaç var. Hakikaten ya ben bu tren, yani şimdi bazıları diyecek ki rahmetli Özal'ın sözü vardı ya, bu tren de komünist işi, ama o eski trenler yok artık.
Hı hı.
Trenler çok hızlı. Avrupa'da efendim medeni ülkelerde öyle diyelim, o tabir öyledir, öyle diyorlar. Ne kadar medeni ayrıca tartışılır ama orada hızlı trenler var. Adam mesela diyelim İstanbul'da işi var, şeyde oturuyor. Bolu'da oturuyor. Her sabah oradan biniyor hızlı trene, İstanbul'a geliyor, oradan da tekrar Bolu'ya dönüyor her akşam. Yani 40 dakikada geliyor, 30 dakikada geliyor. Siz Beylikdüzü'nde burada kaç dakikada, kaç saatte geliyorsunuz bazen?
Valla bugün bir saat gösterdi.
Ya işte bu trenlerle,
50-55 dakikada geldim.
metroyla bu işi hızlandıracağız. Trenlerle de insanlar gidip gelecek. Ya ben uçağa binmek zorunda değilim ki. Dört teker üzerinde gitmek zorunda değilim ki. Efendim ben Tatvan'a gideceğim, Van'a gideceğim. Şu trenle gitmem lazım.
Kesinlikle.
24 saatse 24 saat. Otobüs de 24 saate gidiyor ama ben treni tercih ederim. Niye? Daha güvenli efendim. Bir de bana romantik geliyor. Yani bana öyle geliyor. Birilerine farklı bir şekilde gelebilir. Ben şöyle seyahat etmeyi, bazen uyuklamayı istiyorum ya.
Hı hı.